Ogeday ve Adem. Yani ipi kim göğüsleyecek onu son dakika göreceğiz. Çünkü burası Survivor, her şey olabilir. Yani bir hareket yapar, bir anda bütün seyirci çekilebilir. Ee, ama bu grubun içerisinde bence yani Sabriye çok iyi yol aldı. O da neden? Ee, işte insanlara sempatik geldi. Ee, mesela hani bir onun flörtleşme olayı vardı değil mi? Bir Yunan takımıyla. Hmm. Onu Sabriye dışındaki oradaki başka bir oyuncu yapsaydı bu kadar sıcak ve tatlı gözükmezdi. Yani o, o kızın kendine e, kendine has değişik bir tavrı var ve böyle hani bence çok planlı programlı bir kız da değil. Hani diyorlar yok planlıyor programlıyor. Ben hiç öyle olduğunu inanmıyorum. Atara atar, gidere gider, küser gider gelir. Düşündüğünü söyleyen bir kız ama performans olarak baktığımız zaman çok doğru bir arkadaşlıkla ilerledi.
Sedat nasıl bir yarışmacıydı?
Ya Sedat, ya Sedat beni çok şaşırttı.
Kilit soru. Hazır mısın?
Nasıl? İyi mi kötü mü?
Niye?
Yani ben şimdi yani Sedat'la ilgili çünkü çok iyi. Şimdi e, sporcu geçmişini çok fazla bilmiyorum. Bilmediğim için sonuçta hani şarkı söyleyen, e, müzisyen bir arkadaşım. Hani orada da bakıyorsun karşısında işte milli işte dal,